Ormanlarımız, ağaçlar, çalılar, bitkiler ve çeşitli hayvanlarla toprağın meydana getirdiği, insanlığa sayılamayacak kadar çok faydalar sağlayan en değerli hazinemiz. Oksijen üreten, yağmur çeken, hayvanları barındıran, ekonomik katkı sağlayan, erozyonu önleyen bu değerli hazinemiz, cefakar ve kahraman orman işçilerine emanet. Her biri gönüllerde de birer kahraman olan orman işçileri, gece gündüz yaz kış demeden 24 saat ormanlarımızın hizmetinde görev yapıyor, ormanlarımızı koruyor, geliştiriyor ve bakımını yapıyor. Ancak Akdeniz iklim kuşağında bulunan ülkemizde özellikle yaz aylarında çıkan orman yangınları ormanlarımızı ve ormancılarımızı tehdit ediyor. İşte o zaman ormanlara yıllarını, emeklerini, gönüllerini verenler bir an bile tereddüt etmeden dalıyorlar alevlerin arasına ve an geliyor bir tek yeşil dal uğruna canlarını feda ediyorlar. İşte bütün bu fedakarlıkları yapan orman işçileri yılda yaklaşık 3000 yangına müdahale ederek söndürüyor. Çünkü onlar için orman yangınıyla mücadele, vatan savunmasıyla eşdeğer. İşte bu cansiperane çalışmalar, Hak İş Konfederasyonu'nun bundan yaklaşık 5 yıl önce başlayan örgütlenme hareketiyle gerçek sendikal anlayışla birleşti. Hak İş'e bağlı Tarım Orman İş Sendikası, örgütlenme çalışmalarına 2004 yılının en sıcak günlerinde hemen başladı. Orman işçileri bir taraftan çıkan orman yangınlarına müdahale ediyor, bir taraftan da örgütlenme çalışmalarına destek veriyordu. Özveriyle devam eden bu çalışmalar 30 gün gibi kısa sürede meyvesini verdi. Bu süreçte yaklaşık 22 bin çalışan Türk İş'e bağlı Türkiye Orman İş'ten istifa ederek ve hatta noter ücretlerini dahi kendi ceplerinden ödeyerek Hak İş'e bağlı Tarım Orman İş Sendikası'na katıldı. Bundan sonraki süreçse yıllar süren toplu iş sözleşmesi görüşmeleri için yetki mücadelesine odaklandı. Tarım Orman İş Sendikası bu 5 yıla ulaşan yetki mücadelesi sürecinde her zaman orman işçilerinin yanında yer aldı, onların hakkını savundu, yol gösterdi, destek verdi, yoldaş oldu.
Diğer sendika ise bu yargı süreci içinde açtığı haksız davalarla orman işçilerinin toplu iş sözleşmesi görüşmelerini adeta sabote etti. Yargı süreci devam ederken Tarım Orman İş, 3 Mayıs 2008'deki genel kurulunda tüm hak ve yetkileriyle aynı iş kolunda faaliyet gösteren Öz Orman İş'e katıldı.
Kabul edenler oy birliğiyle kabul.
Yaklaşık 25 bin orman işçisinin sendikal serüveni bundan sonra artık Öz Orman İş'le devam edecekti. Yargıtay 9. Hukuk Dairesi'nin daha önce iki kez bozarak geri gönderdiği dosyayı bu kez 5 Şubat 2009 tarihinde aldığı nihai kararla hukuk mücadelesini Öz Orman İş Sendikası lehine sonuçlandırdı. Böylece toplu iş sözleşmesi görüşmeleri yapma yetkisi sendikamıza verildi. Yargıtay'ın bu kararı işçinin özgür iradesine ipotek konulamayacağının anlamlı bir göstergesini oluşturdu. Öz Orman İş Sendikası da yargıdan aldığı bu güven ve arkasındaki büyük işçi desteğiyle toplu iş sözleşmesi görüşmelerine başladı. Öz Orman İş Sendikası ile Çevre ve Orman Bakanlığı, Orman Genel Müdürlüğü ve Türkiye Kamu İşveren Sendikası TÜHİS yetkilileriyle birlikte yaptığı görüşmeler 15 gün gibi adeta rekor sayılabilecek kısa bir sürede sonuç verdi. Vefakar orman işçileri başından beri hak işle olmanın yararını 13 bin daimi kadro kazanarak bu toplu iş sözleşmesiyle de çalışanların ekonomik ve sosyal haklarını artıran yenilikleri yaşayarak elde ettiler. Böylece yıllardır devletin en önemli sorunları arasında yer alan geçici işçi sorunu da devleti yönetenlerin dirayetli ve çözüme yönelik yaklaşımıyla sonuca ulaştı. Ormanlarımıza emeği geçenleri ve ormanlarımız uğruna canlarını verenleri saygıyla anıyoruz.